Merhaba dostlar, Tezos XTZ transfer işlemleri videosuna hoş geldiniz. btcturk'den Binance borsasına Tezos XTZ coin transfer işlemi nasıl yapılır ve transfer işlemi yaparken ne kadar komisyon keser, şimdi detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Lütfen dikkatlice izleyin, hemen videomuza geçelim. Öncelikle transfer yapabilmeniz için hesabınızda Tezos yani XTZ coin olması gerekiyor. Şimdi btcturk uygulamasından aşağıdan yatır çeke tıklıyoruz. Yukarıdan tekrardan çeke tıklıyoruz. Bu listeden Tezos XTZ'yi buluyoruz. Şöyle aşağıya iniyorum. Gördüğünüz gibi en altta Tezos XTZ, üzerine tıklayın. Yukarıdan yeni adres tanımla diyor. Artıya tıklıyoruz. Burada kayıt adı diyor. Buraya XTZ yazıyoruz. Bizden sadece adres istiyor. Şimdi Binance uygulamasına geçiş yapıyorum. Aşağıdan cüzdana tıklıyoruz. Yukarıdan yatırmaya tıklıyoruz. Yukarıdaki arama kutucuğuna XTZ yazıyoruz. Coin listesinde XTZ, bunun üzerine tıklayın. A kısmı Tezos olacak. Bakın burada XTZ yatırma adresi veriyor. Bunu sağ taraftan kopyalıyoruz. Şimdi btcturk borsamıza tekrar geçiş yapıyoruz. Hemen adres kısmına Binance'ten kopyaladığınız kodu yapıştırıyoruz ve buradan tanımla diyoruz. Yukarıdaki çekme adresi kısmından lütfen işlem yapmak istediğiniz adresi seçin diyor. Üzerine tıklayın. Tekrar buradan bu kodun üzerine tıklıyorsunuz ve tanımladığımız adresimizi buraya kendisi yapıştırıyor. Hemen bir altından miktar belirliyorsunuz. Sağ taraftan isterseniz artıya tıklayıp tüm bakiyenizi kendisi girebilir. Transfer yaparken kesinlikle hiçbir komisyon yok. Ücretsiz bir şekilde Binance'e aktarım yapıyor. Çekme isteği gönder butonuna tıklayın. Gerekli onayları verdikten sonra Tezos XTZ coinleriniz kısa süre içerisinde Binance uygulamasına geçmiş oluyor. İşlem bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.